Yaşıyoruz. Bununla ilgili birçok mesele var ekonomi alanında. Esnaf, halk bunun en büyük yükünü çekiyor ve artık Türkiye'de bir temel gıda krizi vardır. Bunun adını koyalım. Evet, temel gıda krizi vardır. Tüketimi arttırarak ekonomiyi ayakta tutma amacı da tamamen iflas olmuş durumdadır. Ve bu koşullarda meclisin kesinlikle devreye girmesi gerekiyor. İlk elden yapılması acil, en acil atılması gereken adımları şöyle özetleyeyim. Bir kere temel gıda ürünlerinde vergi mutlaka sıfırlanmalıdır. ÖTV kaldırılmalıdır. Elektrik faturalarındaki vergi yükü hemen kaldırılmalı. Elektrik üretim ve dağıtım süreçlerinin tamamı kamulaştırılmak zorundadır. Doğalgaz faturalarındaki vergi yükü kaldırılmalı. Hanelerin doğalgaz fiyatı %50 oranında en az düşürülmelidir. Sanayi tesisleri içinde zamlar bir an önce geri alınmalıdır. Yoksa zarar gerçekten çok daha büyüyecektir. Kimse bunu nasıl yaparız demesin. Aman hazinede para yok demesin. Bunun yolunu da söylüyoruz onlara ve bunun altına imza atmaya da hazırız. Meclise gelmesi için biz de ilgili teklifleri veriyoruz. Bütçeden faiz giderleri ve vergi istisnalarını kaldırırsak 500 milyar TL civarında bir kaynak oluşuyor. Bu kaynağı da yandaşları ve faiz lobilerine değil, ülke halklarına verirsek bu sorunu çözmüş oluruz.